Kurumsallaşma diye adlandırılıyor ama e, bence e, kurumsallaşma değil. Bu istemediğimiz bürokrasi, istemediğimiz bürokrasi, anladığım anlamda değil, diğer anlamdaki bürokrasi. Tabii kurumsallaşamama da anarşi yaratıyor işletmede. Demek ki bu bir paradoks. Bu paradoksa çözüm bulmak gerekiyor. İşte bu çözüm de gerçekten sizin işaret ettiğiniz noktalar. Yani her işletmenin kendine has e, sorunları ve bu sorunların da kendine has çözüm yolları var. Evet. Bu çözüm yollarının temel doğrulardan hareketle bulabiliriz.
Çok doğru. Ben sadece şunu eklemek istiyorum. Bu söylediklerinize katılıyorum. Tabii bu söylediklerinizin bir kısmı mevcut ve fiilen o noktaya kadar yapılan uygulamalara dönük işte. Kritik değerler dediğin zaman ne oldu? Bakıyorsunuz raporlama vesaire. Fakat bir açıdan da şunu da görmek lazım. Organizasyonda hep ileriye doğru bakmak lazım. Dolayısıyla ileriye doğru bakabilecek, e, bu günlük şeyden, şartlanmalardan kurtulup geleceğe göre e, işletmeyi yönlendirebilecek. Şimdi bunun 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 şeyi yok.
Kesinlikle anlıyorum hocam.
Hani e, başarı göstergesi ve bu çünkü bu bir noktada e, bir stratejik düşünceyi ifade ediyor.
Hı hı. Tabii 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 tabii.
Bir buna ihtiyaç var bir.
Stratejik düşünme, stratejik planlama hayata geçirme.
Evet, evet. Planlama tabii planlama çok doğru ama stratejik düşünce diyelim biz buna.
Düşünme, önce düşünmeyi bir yaşam tarzı haline getirmek lazım.
E, çünkü evet, aynen öyle.